Ay çok stresli hissediyorum kendimi şu anda. Aa. Eğer o kitap çıkarsa çok mutlu olacağım. Ay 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 o kitap da var aklımda yani. Şimdi o aklımdayken ben nasıl ders çalışayım, değil mi? Ay, şimdi kitapları kesmeyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün de bir gün vlogumu göreceksiniz. Ama bugün biraz daha farklı olacak. Bugün ne dershanem var ne kütüphaneye gidiyorum. Zaten videoyu da çok geç başlattım. Şu an saat, bakayım bir dakika. Saat üç şu anda. Ve ben ders çalışmadım arkadaşlar. Hiç bunu utanarak söylüyorum ama gerçekten saat üç oldu ve ben daha ders çalışmaya başlamadım. Ama olsun, bugün böyle olsun. Bugün de son yüz gün bu arada arkadaşlar. Yani son yüz güne de böyle başlamam biraz kötü. Ama her neyse, bir şey olmaz. Toparlarız. E, kütüphaneye gitmeyeceğim için bu biraz sıkıntı. Çünkü kütüphanede normalde iki saatte çalışacağım dersi evde dört saatte çalışıyorum. Çünkü kütüphanede resmen hiç mola vermeden çalışıyorum. Bir de evet doğru ya, ben kütüphanede hiç mola vermiyorum, biliyor musunuz? Gram böyle iki dakika telefonumu elime alıyorum, mesaj gelmiş mi bir yerden diye bakıyorum ve geri koyuyorum. Yani çünkü yanımdakiler çalışınca insan kendini bir şey hissediyor. Yani herkes çalışıyor, ben çalışmıyorum, <laughs> rakipler önüme geçiyor gibi hissediyorsunuz. Bu yüzden e, çalışıyorum orada ama evde biraz öyle olmuyor. Evde başka rakip görmediğin için biraz mola verebilirim ya. Rakipler de mola veriyordur gibi düşünüyorsun. Biraz sıkıntılı oluyor ama neyse, toparlayacağız. Ben şimdi size e, ilk önce bu masamı biraz toparlamam lazım. Her yer çok dağınık çünkü. Bunları çantamdan çıkardım falan. E, yapacaklarımı ayarlayacağız. Bugün bir de kargo açacağız. Çok heyecanlıyım bu yüzden. Ve kargoda ne olduğunu bilmiyorum. Sizinle birlikte öğreneceğim. Çok heyecanlıyım bu yüzden. Ama ilk önce bir ne yapacağımı bir ayarlamam lazım. Çünkü gerçekten çok karışık burası. Hadi o zaman toparlayalım. Şöyle bir sıkıntımız var. Aşırı karanlık. Çünkü arkadan ışık vuruyor. Orayı kapatsam komple oda karanlık oluyor. Şimdi şurada bir tane ışığım var benim. Normalde bu hiç masa ışığı değil ama ben bunu masa ışığı olarak kullanıyorum. Hani çekim ışığı normalde bu ama ben masa lambası olarak kullanıyorum ve size bir şey göstereceğim. Işığın ucuna bakın. Durun şunu çıkarayım. Işığın her şeyi çıkmış, kabloları. Kablosu mahvolmuş durumda ışığın. Bu bir kere daha böyle olmuştu. Babam bunu halletmişti. Ne yaptı anlamadım ben de. Nasıl halletti? Ama halletmişti yani. Şaşırdım. E, bu var ya kaç senelik. Bunu ben dokuzuncu sınıfta da ışık olarak kullanıyordum. Öyle düşünün. Şu anda on ikinci sınıfım. Yani bunun bayağı bir senesi var. Şimdi takıp denemeyeceğim. Umarım bu çok sürmez. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama matkap sesi geliyor. Umarım videomu mahvetmezsiniz. Şu ışığı çalıştırmaya çalışacağım şimdi. Arkadaşlar çalıştırdım. Sonunda oldu. Gerçekten çok mutluyum. Ee, ama hiç değmemem lazım oraya. Çünkü bir milim oynasa sönecek ışık. Şimdi ilk önce bunları yerine koymam gerekiyor. Bunlar dün çalıştığım dersler. Bir bakayım bugün ne var. Hem e, tiklemelerimi de yapayım. Şu şekilde programım burada. Dün hiç tiklemedim. Ondan önceki gün de tiklememişim. Hemen tikleyelim bunları. Arkadaşlar çok fena bir matkap sesi geliyor.
Yani umarım çok etkilemez bu bizi. Şu an tiklerimi atıyorum. Pazartesi günü T Y T denememi çözdüm. Oran orantı çalışıp e, iki testini çözdüm. on iki edebiyatımı da çalıştım. E, dün paragraf çözdüm. Sosyal branş çözdüm. Gün gün dil bilgisini çözdüm. Tanzimat'ın kalan videolarını izleyip üç testini, hatta daha fazla test çözdüm. Oran orantı bir video artı iki test çözdüm. on iki tarihe de çalıştım. Artı olarak dershaneye de gittim. Mükemmel bir gündü. Bugün de, bugün de tikliyorum yanlışlıkla. Bugün de paragrafım varmış. Hemen paragrafımı. Paragrafın ritmi çözüyorum. Dün, geçenki videoda da söylemiştim bunu. Bu şekilde paragrafın ritmi çözüyorum. Ee, sosyal branşım var. Sosyal branşımda aynı kitaptan çözeceğim. Hız ve Rengin sosyal branşından. Sonra gün gün dil bilgisi, onu da göstereyim. Gün gün dil bilgisi de bu kitaptan çözüyorum. Bunun ikinci gün. Beşinci gün. Oran orantıdan bir video izleyip e, iki test çözeceğim. O iki test de üç dört beş yayınlarından olacak. Şöyle göstereyim. üç dört beş yayınlarından da iki test çözeceğim. Sonra ilk Türk İslam Devletlerinden iki video izleyeceğim. Onun şeyleri burada, bir dakika onu göstereceğim size. Onun konu anlatımı burada arkadaşlar. Ben e, tarihi ilk önce Ramazan Hoca'dan başlamıştım. Bu benim hocamdan. Ama e, videolar çok uzun ve ben tarih sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çalışmayı hiç sevmiyorum. Bu yüzden e, videolar zaten çok uzun. Ben sürekli erteliyordum programda. Hani hiç tarih çalışamıyordum resmen. Yani olmuyordu, bir türlü gitmiyordu. Bir de eski kampı izliyorduk biliyorsunuz. Galiba Ramazan Hoca hastalanmış. Bu yüzden iki bin yirmi dört kampına devam edemiyormuş. Herkes e, iki bin on dokuzdaki kamptan izliyor. iki bin on dokuzdaki kamp biraz eski ve hani e, yorumlarına baktığımda ben normalde benim hocamın tarih kitabını alacaktım. Herkes dedi ki takip etmekte çok zorlanıyoruz. Hani konu e, ele alışları farklı dedi. Hani eski videolarla yeni kamp kitabının e, gidişi farklı dedi. Takip etmekte zorlanıyoruz dediler. E, ben de dedim ki o zaman ne yapayım ne yapayım. Sonra en sonunda Soner Hoca Tarih diye bir tane kanal keşfettim. Gerçekten harika. E, otuz dört günde mi ne bitiriyordu galiba A Y T tarihi. Zaten A Y T tarih ve T Y T tarih birleşik olduğu için ben A Y T tarih kampını düzenli izlemeye başlayınca T Y T tarih netlerim de arttı. Bu yüzden aşırı mutluyum. E, şimdi onun kampından ilerliyorum. Bunlar çıktıları. Bugün hangi şey varmış? İlk Türk İslam Devletleri varmış. Galiba bu oluyor. Artı dört test çözecekmişim. O dört testi de bu I Q tarih kitabından çözeceğim. Paraf yayınlarının. O şekilde yani arkadaşlar. Bugün böyle geçecek. Eğer zamanım kalırsa bir de on iki tarih ve on iki edebiyattan çıktı çıkaracağım. Çıkmış sorular veya hani farklı sorulardan bakacağım. Onlardan çıktı çıkarıp çözmeye çalışacağım. Vaktim kalırsa ama kalmazsa yapacak bir şey yok. Başka bir zaman çalışırım onları da. Yani çalıştım da ekstra bir çalışma olsun diye yapacaktım onu da. Neyse ben şimdi buraları azıcık toparlayayım ve derse başlayalım.
<laughs> yüz gün arkadaşlar ya. yüz gün kaldı. Şaka gibi. Mesela yarın doksan dokuz gün kalmış olacak. doksan dokuz. İki basamaklı sayılara geçeceğiz. Ay çok stresli hissediyorum kendimi şu anda. Ah. Normalde ilk ders çalışacaktım ama aşırı derecede kargoyu merak ettiğim için. Kargo geldi bu arada. Videoya başlamadan önce gelmişti. Ee, o yüzden çok heyecanlıyım. Kargoyu açayım dedim dersten önce. Çünkü aklımda yani. Şimdi o aklımdayken ben nasıl ders çalışayım, değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi kargomu açacağız birlikte. Dayanamadım yani. Normalde biraz ders çalışıp öyle açacaktım kargoyu. Ama dayanamadım. Kargomuz bu. Ay şey göstereyim. Kargomuz burada. Ee, çok heyecanlıyım. Paraf Yayınları gönderdi bu kargoyu. Acaba içinde ne var? Hiç bilmiyorum içinde ne var. O yüzden merak ediyorum açıkçası. Ama kargo o kadar tozlu ve kirli ki. Yani normalde koyacağım buraya ama gerçekten kıyafetimi kirletecek. Neyse size göstermek için buradan açıyorum. Ay, acaba hangi kitaplar var ya? Çok merak ediyorum. Bir tane istediğim kitap var. Çok fazla istiyorum o kitabı. Umarım o da vardır ya. O kadar mutlu olurum ki o kitap varsa. Şimdi söylemeyeceğim. Eğer çıkarsa söylerim size hangi kitap olduğunu. O kitap çıkarsa onu almak istiyordum çünkü. Eğer o kitap çıkarsa çok mutlu olacağım. Ay şimdi kitapları kesmeyeyim. Ay galiba o kitap da var arkadaşlar. <laughs> O kitap da var galiba. Dırırırım. Açıyorum ben burada arkadaşlar. T Y T Mor Fizik Soru Bankası var arkadaşlar. Bu e, mor soru bankaları şey ma- matematiği de vardı benim bunda. Mordu galiba onun ismi de. Bu yapay zeka ile hazırlanmış sorulardan oluşuyor. Bunun bende matematiği de vardı. Bir tık daha zor soruları var içerisinde. Fizik çalışmaya başladığımda kesinlikle çözeceğim bir kaynak olacaktır. Ay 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 o kitap da var arkadaşlar. Gerçekten hayattan keşke başka bir şey isteseydim ya. Görüyor musunuz? Video ders kitabı. T Y T, A Y T karışık bir şekilde. İstediğimi en son açacağım çünkü ona çok mutlu olacağım. Aa! Mor paragraf arkadaşlar. Sıfır riskten sonra bunu çözeriz. Neymiş? Dörtlü pa- paragraf soru bankası şu şekilde. Ve paraf yayınları, strateji yayınları, yanıt yayınları ve V I P yayınları var. Bu şekilde fasikül şekli içinde. Şimdi gelelim asıl mutlu olduğum şeye. Dırırırım. <laughs> Bu, bunu istiyordum ben. O yüzden size dedim. İnşallah bu çıkar çünkü ben bunu almayı düşünüyorum diye. Bu da arkadaşlar Garanti Konular Kampı. Bunu söylemiştim herhalde. Ya dünkü videoda ya ondan önceki videoda söylemiştim. Fen Bilimleri Kampı dinlemek istiyorum diye. Özellikle açık lise sınavımdan sonra. Ve geldi Garanti Konular Kampı. Ben sözelci olduğum için hani garanti konulara çalışmak daha iyi olur benim için. Çünkü bütün feni bir anda baştan sona öğrenemem. Bu yüzden Garanti Konular Kampı'na katılmak istiyordum. Kitabının çıkması da çok e, mutlu etti beni. Benim vakit kaybetmeden ders çalışalım. Çünkü bakın bir sürü kitabımız geldi. Bunların çözülmesi gerekiyor arkadaşlar. Çözülmesi gerekiyor. Tam ders çalışmaya başlayacağım. Kapı çaldı. Gidelim bakalım kim geldi. Bakalım.
Hoş geldin, gel.
Hiç hoş geldin.
Neden, ne oldu?
Sürpriz deneme.
Ne?
İnanılmaz kötü.
Ne?
Sürpriz deneme.
Sürpriz deneme mi yaptın?
Hocaların bile haberi yok denemenin olacağını, öyle düşün.
Ee,
Ve aşırı derecede kötü geçti.
olsun olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hadi tamam, gel içeri. Şimdi sosyal denemesiyle başlıyorum. Diğer öğrencimiz de okuldan geldi ama ben o okuldan gelirken gel ay gelirken yani gelince e, sosyal denemesi çözüyordum. Bu yüzden onu karşılayamadık. Aysma'yı karşıladığımız gibi. O da şimdi kendine yulaflı bilmem neli bir şey yapıyor. Öyle yani arkadaşlar. Bu da kendine yemek yapıyor. Görecek miydik bugünleri?
otuz tane de burada var, otuz, altmış, doksan. Beşinci sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. Gördün mü?
Şimdi dil bilgisini bitirdim. E, onu çözdüm yani. E, ama matematik şey e, matematikte yapacaklarımı ara vermiştim. Sadece bir tane videosu kalmıştı oran orantının. Onu izledim. E, zaten soru çözüm videosu gibi bir şeydi. Onu izledim. Araya mola verdim. Hemen test çözmedim çünkü zaten matematik zor yeterince. E, o yüzden araya dil bilgisi e, soru çözümünü ekledim. Onu bitirdim. Şimdi matematik soru çözümüne geçiyorum. E, geçen gün hem pazartesi hem salı günü e, Şenol Hoca'nın kitabından, e, daha kolay bir kaynak olan kitaptan e, soru çözümü yaptım, oran orantı. Şimdi üç dört beşten çözeceğim. Bir tık daha zor bu. Yani orta zor seviye. Şimdi üç dört beşten testlerimi çözeceğim.
Açıkçası biraz zorladı bu test beni. Bayağı uğraştım ama bazı soruların çözümünü bulamadım. Bazılarını da yapamadım komple soruyu. E, yapamadıklarımın soru çözümünü izleyeceğim. Sonra bir test daha çözeceğim böyle. Yani bu şekilde. Evet, şimdi tarihe geçiyorum. Tarih notlarım burada. Tarihi de e, Soner Hoca'dan dinliyorum demiştim zaten. Şöyle göstereyim size de. E, Soner Hoca tarih yazınca da zaten çıkıyor. Şu an çok gözükmedi ama. Buradan e, videosunu izleyeceğim. Notlarından hani hem biraz üzerine not alıyorum video izledikçe. A Y T tarihten soru çözüp bırakacağım artık. E, çünkü bugün yeterince çalıştım. Yoruldum yani. Şimdi size e, videoyu yetiştireceğim. Ben devam etmem daha. Tarih, tarih soru çözümü bitiririm. Zaten programım bitti. Sadece e, ekstra yapmayı düşündüğüm şey, testler vardı. Onları çıkartamadım. Hani onlara da gerek yok. Bu akşam erken yatmak istiyorum. Çünkü yarın hem kütüphane hem dershanem var. E, bu yüzden uykumu almak <laughs> istiyorum artık. Çünkü hep dört saatlik uykularla gidiyorum kütüphaneye, dershaneye. Çok yorgun oluyorum gün sonunda, yani dayanamıyorum. Bu şekilde yani arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sınava kadar bu şekilde yani daha çok video atmaya çalışacağım vloglarımdan. Bugünüm de bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz yorum atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım çalışmalarınız çok verimli geçiyordur. Umarım yüz gün sonra hepimiz çok mutlu bir şekilde, <laughs> ferahlamış bir şekilde sınavdan çıkarız. Hoşçakalın.